Ee, şimdi kalite etiketi kriterlerinden bugün öğretim programına uyum anlatmaya çalışacağım. Öğretim programı dediğimiz aslında bizim e, mevcutta bildiğimiz işte hep müfredat müfredat diye konusunu geçirdiğimiz mevzu. E, aslında e, eTwinning projeleri yaparken hani müfredattan ayrı bir şey düşünmemek lazım. Belki bu sene deneyimsizliğinize geldi, yeni projeler kurdunuz, e, müfredatla uyum sağlayamadığınız projeler oldu ama seneye Eylül'den itibaren mesela ben olsam artık daha seçici olmaya çalışırım e, dahil olduğum projenin. Çünkü e, kendi dersimin, branşımın e, müfredatına uygun projeleri seçmek, seçici olmak önemli bir noktada. Şimdi şöyle, e, kalite etiketi kriterlerini her seferinde gösteriyorum. Biz birinci adımı bitirdik. Pedagojik yenilik ve yaratıcılık. Bugün dediğim gibi öğretim programına uyum. Perşembe günü ortaklar arası, yani proje ortaklarımızla nasıl işbirliği içinde olacağız? Bunlara adım adım gideceğimizi her seferinde ben görsel olarak gösteriyorum. Gene e, eTwinning Online E B A'daki bir eğitimde e, müfredat entegrasyonu konusu altındaki videoyu sizle paylaşacağım. Hep diyorum ki ses önemli değil, önemli olan orada anahtar kelimelere dikkat etmeye çalışın. Bu eğitimi siz de alabilirsiniz ama ben size kolaylık olsun diye oradaki videoları buradan yansıtmaya çalışıyorum. Şimdi ben başlatıyorum. Dediğim gibi ses net gelmeyebilir. Önemli olan okumaya çalışın lütfen görüntüleri. E, videoyu izlerken dikkatinizi çektim bilmiyorum ama pedagojik yenilikte bahsettiğimiz konuları da içeriyor. Yani aslında bu beş kriter birbirinden ayrı olsa da aslında hepsi birbiriyle entegre. Bazen cevaplarınızı da hangi e, kriter altında vereceğim diye soru işaretleri yaşayabileceksiniz. Şimdi biliyorsunuz o kalite etiketi kriterine eTwinning Live'dan başvuruyordunuz. Üç adımdaydı.
E, birinci adımda olanları gösterdim. İkinci adımda artık o kriterlerle ilgili e, bilgileri vermeye çalışıyoruz. Öğretim programı bütünleşme ile ilgili, bakın burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gene iki bin karakter sınırımız var. E, hep diyoruz ki bir Word'de yapın, e, gözden geçir e, sekmesine tıkladıktan sonra karakterlerinizi sayın, ona göre biraz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ama çok çok eklemek istediğiniz bir nokta varsa da üç belgeye kadar zaten ekleyebiliyorsunuz. E, ayrı bir çalışma yapıp onları da e, bu kalite etiketi değerlendirme sürecinde sunabilirsiniz. Öğretim programına uyum hep e, rubrikle yapıldığını söylemiştim. Bu kriterde üç alt e, kriterden oluşuyor diyebilirim. İşte programa entegrasyon, disiplinler arası yaklaşım, temel beceriler ve yeterlilikler. Üç ana alt e, kriter diyebiliriz. Programa entegrasyon dediğim işte dersimizin kazanımlarıyla ilgili. Disiplinler arası yaklaşım dediğim e, okulumuzda farklı branşlardaki öğretmen arkadaşlarımız da projeye dahil olmasa bile e, ya öğrencilere yaptırdığınız e, ürünlerde onlardan destek alabilirsiniz. O da aslında bir müfredatlar arası yaklaşımdır. Yani sadece e, projenizde farklı branşların olmasından öte e, okuldaki meslektaşlarınızdan da yardım alabilirsiniz bu konuda ve bunu belirtmeniz gerekiyor. Temel beceriler ve yeterlilikler dediğimde öğretim programımızda, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği öğretim programında bir de e, okul eğitimi alan öğrencilerimize bizim vermemiz gereken beceriler, yeterlilikler var. İşte Türkçeyi düzgün konuşması ya da yabancı dil öğretmeniysek yabancı dile anlaması, düzgün konuşma becerisi gibi yeterlilikler var. Bunları zaten adım adım ben şimdi göstereceğim. Öğretim programı dediğim e, dersimizin müfredatı ya da başka bir dersin müfredatına entegrasyon gibi bakabilirsiniz. E, her bir projede belli aylarda farklı aktiviteler yapıyorsunuz. Bu aktivitelerin müfredat hedeflerine ve farklı derslerdeki içeriklere dayandırılmasını burada sunmanız gerekiyor. Disiplinler arası yaklaşım aslında bir önceki öğretim programıyla da alakalı. Şöyle ki proje çıktılarının farklı dersler arasındaki işbirliğinin sonucu olması. Örneğin bir ortak maskot yapıyorsunuz. O maskotu yaparken okulunuz bünyesinde çalışan bir teknoloji tasarım öğretmeni varsa onların da fikrini alarak bunu daha güzel bir ürüne çevirebilirsiniz. Eğer böyle bir yardım aldıysanız da bu bölümde mesela bahsedebilirsiniz.
Ya da mesela e, bayrakla ilgili bir çalışma yapıyorsunuz. Bayrak yaparken işin içinde matematik dersi de var. İşin içinde işte e, coğrafya dersi de var. İşin içinde ne bileyim ben e, İngilizce'de e, milliyetçiliği öğretmekle ilgili bir konu var. Yani gördüğünüz gibi aslında yaptığınız aktiviteleri her şeye uydurabilirsiniz. Dolayısıyla kendi...
Sedefciğim, Sedefciğim çok özür dileyerek e, hemen aklıma geldi de sözünü kestim.
Efendim? Tabii.
Örneğin burada şu maddede e, farklı okullardan farklı öğretmenlerden yardım almak bir sıkıntı yaratır mı? Diyelim ki Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümünden bizim şiirimizi şiirimizi şarkıya dönüştürdüler.
Çok da güzel olur. Hayır. Aha.
Onu e, bir rap şarkısı yaptık.
Aha.
Şey en son ürün olarak o insanların da isminin geçmesi, katkı sağladılar gibi değil mi?
Tabii. İşte bu. Aygül, demek istediğim bu. Ama bunu muhakkak belirtin.
Heh.
Yani işte güzel sanatlar şuradaki meslektaşlarımızdan destek alarak şöyle bir şey oluşturduk.
Evet.
Bunu belirtmeniz önemli. Tam da demek istediğim buydu Aygül.
Evet, tamam. Hani bu ha tamam, çok iyi. Tamam, tamam canım.
Ee, onun dışında işte e, çok yönlü öğrenmeyi ya da şarkı, şiir, hikaye, çizim, poster, video, klip bir sürü şey hazırlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunlar da e, bu farklı formlardaki ürünlerinizde multidisipliner ürün olmasını oluşturmak açısından öğretmenlerden yardım almak. İşte bu da Aygül Hocam'ın dediği gibi. E, temel beceri ve yeterlilikler dediğimde de proje hedeflerinizin ve aktivitelerinizin beceri ve yeterliliklerini geliştirmesi öğrencilerimize. Mesela Web iki araçları kullandırıyoruz öğrencilere. Hangi becerileri gelişiyor aslında? Bilgi iletişim, okuryazarlığı gelişiyor mesela. İşte bunlardan bahsedeceksiniz. E, bu konu altında Avrupa çerçevesinde yer alan bir ya da birkaç yetkinlikten de bahsedebilirsiniz. Ben şuraya bir link koydum. E, görebiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi ben şöyle e, stop deyip bir dakika onu bir göstermek istiyorum. Bakın o linke gittiğimde e, Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın işte hazırladığı öğrencilerle görebiliyoruz değil mi ekranı?
Evet, evet.
Ha, hayat boyu öğrenme kapsamında e, öğrencilere kazandırmamız gereken anahtar yetkinliklerden bahsediyor.
Evet, görebiliyorum. Evet.
İşte vatandaşlık, dijital, e, farklı dilleri kullanmak gibi. Buradan da e, önemli kelimeleri bulup İngilizce ama bunu Türkçe'ye de çevirtebilirsiniz biliyorsunuz hemen e, şeyden yukarıdan e, onaydan. E, buradan da önemli e, noktaları yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Bunu ben chatten yollayayım mı size?
İyi olur, çok güzel olur.
Tamamdır.
Çok iyi olur hocam.
Güzel olur hocam.
Şöyle yolluyorum.
Tamam, teşekkür.
Herkes aldı herhalde, değil mi? Linki gördük değil mi chatten?
Evet.
Tamam. Oradan da yararlanabilirsiniz. Şimdi tekrar e, ekran görüntüme dönüyorum. Peki. Şöyle adım adım gene gideceğim. Öğretim programı dedik. Üç alt kriterden bahsettik. İşte ana ilk e, alt kriter öğretim programıydı. E, burada kendinize sormanız gereken şu soru var. Projem müfredat hedeflerini, içeriğini içeriyor mu? Yani proje dersinizin müfredatıyla, konularıyla entegre edilmeli ve bunu da e, kalite etiketi sürecinde hangi kazanımı, daha doğrusu hangi aktivitede hangi kazanımı sağladınız gibi yaz, yazmanız önemli, açık açık yazmanız, birbirini örtüştürmesi önemli. Ama böyle çok e, hani kazanımlar işte on iki nokta bir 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 gibi yap, yapmanıza da gerek yok. Hani şu e, kazanımı şu aktiviteyle sağladım gibi bir tabloda oluşturabilirsiniz. Eğer bu e, iki bin karaktere sığdıramazsanız dediğim gibi yeni bir belge hazırlayıp onu da e, belge olarak ekleyebilirsiniz. E, müfredata yönelik yapınca aslında ders yükümüz de azalıyor. Yani ayrı bir iş yapmıyoruz aslında. E, eTwinning projesini kazanımlara göre yaptığımız için aslında yükümüz de azalıyor. Ee, burada sormanız gereken, ben projeyi yaparken müfredatımı kolaylıkla sürdürebildim mi? Mesela bunun cevabını vermelisiniz. Evet, sürdürebildim, şu etkinlikleri yaptım ve şu kazanımları daha kolay etti, e, elde ettim gibi açıklamalar yapabilirsiniz. E, muhakkak dediğim gibi müfredatınızı aktivitelere birbirine entegre edip dayandırmalısınız. Normalde eTwinning projeleri e, hep bahsediyoruz, okulda yapılmalı. Ama biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz ve online bir süreçte işte yarım gün okuldayız, iki gün okuldayız gibi durumlardan dolayı e, pandemi sürecinde on üç Mart itibariyle yaptığınız etkinliklerde e, bahsedebilirsiniz. Hani şunu okulda yaptım, bunu okulda yapmadım gibi e, bahsedebilirsiniz bu konuyu da. İkinci alt kriterde disiplinler arası yaklaşımdı. Bunu demin de anlattım. Projeniz için okulunuzda ya da farklı bir okuldaki e, meslektaşlarına işbirliği yaptınız mı? Aynı okulda ya da farklı okulda bulunan başka bir öğretmen ya da alanında uzman kişilerle faaliyetlerinizi işbirliği şeklinde yapabilirsiniz. Mesela bu sene ben çok denk geliyorum, görüyorum. Ee, özellikle Zoom'la online görüşmeler yapıyoruz. Uzman bir kişiyi çağırıyoruz. Ee, projemize destek olması için öğrencilerle bir çevrim içi etkinlik yapıyoruz. İşte bu da onlardan biri aslında. Öyle bir çalışma yaptıysanız gene burada bahsedebilirsiniz.
E, proje farklı konuları içeriyor mu? İçeriyorsa multidisipliner yaklaşım projenin içeriğine ve hedeflerine yansıtılıyor mu? Demin ben e, bayrak örneğinde aslında söyledim. İşte coğrafyada giriyor, onun içine e, matematik dersi de, İngilizce dersi de bir sürü bir sürü e, konuları içeriyor. Bunlardan bahsetmeniz önemli. E, başka derslerin müfredat konularına, disiplinlere, geçişlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu konuda da atıyorum e, fen dersinin müfredatına ya da e, fen dersi öğretmeninizle görüşüp müfredatta yaptığınız aktiviteyle uygun bir kazanım var mı? Onunla da görüşüp bu noktayı belirtebilirsiniz. Entegre edilen derslerin ve onların kazanımlarını da her proje için, yani projenizin için, aktiviteler için muhakkak ayrı ayrı yazın. Ee, üçüncü alt konu temel beceri ve yeterlilikti. Ee, burada önemli olan biz bu tür beceri ve yeterliliklere projemizde dahil ettik mi? Ee, işte projenizin hedefleri, aktiviteleriyle bu temel beceri ve yeterlilikler arasında ilişki olmalı. Ama şöyle de bir şey var. Ee, öğrencinizin mesela bilgisayarla ilgili bir becerisi yoktu. Bu projeyle Web iki araçlarını kullanarak bir beceri elde ettiniz. Ama bunu sözle söylemek yerine ufak değerlendirmeler yapıp e, bu, e, bu konuyla ilgili yaptığınız açıklamayı, bu değerlendirmeye sırtınıza dayarsınız, çok daha güzel olur. Yani e, öğrencilerimin bilgisayar becerisi gelişti demek yerine e, ön test, son test yapıyoruz ya öğrencilere. İşte ön testte mesela e, bilgisayarla ilgili şöyle bir e, programı kullandım mı, Canva ile ilgili hiç poster yaptım mı gibi bir soru yazdım ön testte. Çocuk hiç yapmamış. Son testte e, afiş yapıyor artık, logo yapıyor ve evet diyor. İşte burada aslında siz o yaptığınız değerlendirmeyi direkt dayandırmış olursunuz bir çıktıya. Bu da önemli. E, proje öğrenci becerilerini geliştirdi mi? Bu soruyu muhakkak kendinize sorun. E, deminden beri bahsediyorum, bilgisayar kullanma becerisi geliştirdi mi? Ya da e, tüm öğretim programını düşünürsek aslında temelde bizim öğrencilere e, vermemiz gereken temel beceriler var. İletişim, araştırma, problem çözme, girişimcilik, işte Türkçeyi ve yabancı dili doğru konuşma, etkili konuşma, güzel konuşma becerileri. Bu hangi ders olursa olsun biz aslında öğrencilere bu becerileri de edindirmek zorundayız. Bunlardan da söz etmeniz önemli bir nokta olacaktır. Mesela E, bir aktivite yaptırmak, yaptırıyorsunuz ve öğrencinize ondan öncesinde bir araştırma yapması için yol veriyorsunuz. İşte burada aslında öğrenciye araştırma becerisini edindiriyoruz. Burada mesela bek-, e, eklemeniz gereken şu aktiviteyi yaparken öğrencilerimden şununla ilgili çalışmalar yapmasını, araştırma yapmasını istedim. Bunun sonucunda da şu aktiviteyi yaptılar gibi bir açıklama yazarsanız aslında bu beceriyi edindirdiğinizde kanıtlamış olacaksınız. E, ben yine burada e, görüntü aldım. Bizim kazandırmamız gereken temel beceri ve yeterlilikler. İşte beden eğitimi ve spor yeterlilikleri, bilim okulu yazarlığı, bilgi iletişim teknoloji yazarlığı ki bütün projelerde, eTwinning projelerinde aslında biz bu beceriyi sağlıyoruz. Web iki araçları sayesinde. E, matematik okuryazarlığı. E, burada ufacık bir açıklama yapmak istiyorum. Demin bilgi iletişimde. Hani biz öğrencilere evet Web iki sıfır yapıyoruz ama bir köy okulunda çalışıyorsak eğer o öğrencilere e, internet, işte Web iki araçlarını kullandırmamız mümkün olmayacaktır. E, burada mesela sanat yeterliği kullanabiliriz. Öğrenci görsel kendi elinden bir afiş hazırlayabilir. E, bunları da hani e, değerlendirmeniz önemli. E, öz farkındalık, yabancı dil okuryazarlığı yeterlilikleri, <clears throat> bilgi okuryazarlığı, bunların hepsi e, eğitim programımızda geçen temel beceri ve yeterlilikler. Bunlardan muhakkak bahsedin.
Sedefciğim, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hepsinin birden olması gerekir mi bu yeterliliklerin?
Hayır, hayır.
Heh, tamam.
Sen proje aktivitelerinde hangisini sağladığını düşünüyorsan.
Anladım, anladım. Tamam.
Ee, yani çorba etmenin anlamı yok. Gerçekten ben bu çocuğa, evet, ben bu çocuğa bunu edindirdim.
Anlamı yok. Zorlama olur çünkü zorlama. Evet. Hı hı.
Onu düşüneceksin, ona göre yazacaksın.
Tamam.
Ee, önemli notlar diye şöyle ekledim. Ee, projeniz bir kulüp ya da atölye, atölye çalışması olarak da yürütülüyorsa bundan bahsetmeniz önemli bu noktada. İşte kulüp, kulüp faaliyet raporunuzu e, daki eTwinning projeli etkinliklerinizden de bahsedebilirsiniz. Ya da hangi branşta olursanız zümre toplantılarınızda muhakkak bir projeyi yürütüyorsanız e, bir maddesi eTwinning projeleri olsun ve bunu kanıt olarak da işte öğretim programına uyumda ekleyebilirsiniz. Artı verecektir size bu konu. Hatta şey bile yapabilirsiniz. Örneğin Eylül ayında bir projeye dahil oldunuz.
İşte Eylül'ün ortası gibi bir okul kurul toplantımız oluyor. Ee, okul olarak yürütülen projelerle ilgili bir eTwinning projesi maddesi ektir, eklettirebilirseniz e, bunu da muhakkak e, bu öğretim programına uyum kriterinde belirtmeniz önemli bir nokta. Bakın e, görsel çok kötü ama yapacak bir şey yok. E, bu hep size eğitimlerden sonra rubrikten bahsediyorum e, ve U D S'nin hazırladığı kalite etiketi kriterlerinden bahsediyorum. Bu rubrikte öğretim programıyla ilgili rubrik işte burası. Bakın programı entegrasyon alt kriterdi, disiplinler arası yaklaşım ikinci alt kriterdi, üçüncüsü de temel beceri ve yeterlilikler. Şimdi eğer e, şu program entegrasyonuna bakın, öğretim programı ile hiçbir bağ kurulmamıştır. E, değerlendirici bu sonuca varırsa alacağınız puan bu kriterden sıfır. Dolayısıyla önemli. E, demin bahsettiğim bütün konular bakın çalışma müfredatın amaçlarını ve içeriklerini içeriyor. İşte bu durum açıkça ayrıntılı olarak açıklanmış. Öğretmen proje tabanlı pedagojinin çerçevesinde detaylı olarak projede yer alan öğretmen ve öğrencilere açıklamış. E, böyle bir çalışma yaptı, yaptıysanız alacağınız bu bölümden puan beş. E, gene e, multidisipliner yaklaşımda proje farklı alanlarda uzman öğretmenleri içermektedir. Demin bahsettiğim şeylerin e, burada rubrikte görüyorsunuz. Eğer multidisipliner bir etkinlik yapmadıysanız direkt sıfır mesela. Hemen şurada temel beceri ve yeterlilik, proje temel yeterlilik ve becerilerle ilgili değilse gene en düşük puan alınıyor. Eğer beceri ve yeterliliklerden bahsedip bunu da kanıtladıysanız e, gene en yüksek puanı alıyorsunuz. Bu rubriği ben tekrar chatten atacağım. Şurada görüntüsünü de alabilirsiniz. Herkes görüyor herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Muhakkak bunlara ulaşın. Aslında ben hani adım adım hepsinin içeriğini burada her güne bölüştürerek yazıyorum ama elinizde bir kaynak olması açısından önemli. Çünkü bazen yazıp bozup hani e, bazı şeyleri karalayıp yapmak çok daha etkili oluyor. E, onun dışında şimdi şöyle bir görüntümü kapıyorum. E, bir de geçen eğitimde ben hatırlarsanız şeyden bahsetmiştim size. Onun görüntüsünü de alayım. Görebiliyoruz herhalde, değil mi?
Evet, görüyoruz hocam.
Bu şablonu ben size e, göndermiştim ama şimdi tekrar gönderirim. Yeni katılan arkadaşlarım varsa. Mersin'den il koordinatörü Bircan Hocam'ın hazırladığı bir şey. Bakın burada elinizde bir şablon. Hep diyoruz ki bir Word, Word'de yapın. Hem e, kaç karakter olduğunu saymanızı kolaylaştırır. Hem de e, orada karalama bocalama yapmaktansa burada bir Çalışmanız olursa, taslağınız olursa çok daha iyi olacaktır. Geçen eğitimde biz proje ayrıntılarında neler bahsedeceğimizden bahsettik. Kısa açıklamada neler konuşacağımıza, proje sonuçları doğru bağlantı bunu yaptık. Diğer belgeler ve ikinci bölüme geçtiğimizde geçen perşembe eğitimsel yenicilik, yenilikçilik ve yaratıcılık demiştik. Bugün de öğretim programı ile ilgili bütünleşme. Bu iki maddeyi artık yazabilirsiniz. Yani projeniz artık bitmeye yakınsa, Mayıs ayında biteceğini düşünüyorsak yavaş yavaş yazmaya başlayabilirsiniz buradan yararlanarak. Ben gene bunu chatten size atayım. Bu benim drive'ımda ama kendiniz bunu